Merhaba arkadaşlar, ben Ceylan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan bir PK XD çekiyorum ve sesleri duyuyorsunuz. Şimdi başlıyoruz. Ben ikinci bir pet aldım arkadaşlar. İkinci petim acaba nerede? Bu arada Leyla'nın peti vardı. Acaba açılmış mı? Ne hayvan? Onun... Aa, senin de mi kedi? Arkadaşlar onun da kedisi var.
Ay çok tatlı.
Benimkininle aynı. Ya yine lahmacun çıktı.
<laughs> Lahmacun çıktı.
Lahmacun acun. Tövbe.
Acun. <laughs> Lahmacun acun.
Hey çekil.
Hayır, çıkarsan da.
Benim daha 8 like'ım var. Ay 8 like diyorum. Daha 8 saatim var ya.
Oho, oraya kadar. Ben de gece
Şu kıza bakalım. Hemen gıcık et.
sana geliyorum Reyna. Ama Reyhan. Bir tane kuzenim var.
Ya eve girdim.
Onu diyorum ki.
Kıra ne oğlum? Ya evden attı beni gıcık şey.
İkra.
Ben şunu gıcık.
Çünkü şey.
Nancy 957 yapma. Çok kızgınım şu.
Geldim şu an ve neredesin sen?
Kaçıyorum. Kedi de benim peşimden koşuyor.
Aa, buradasın, gördüm.
Neredesin sen?
Ya dur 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 dur. Ya lütfen dur.
Durmayacağım. Eyvallah arasına hayır hayır. Işınlandım. Neyse. Şu robotik yere gireceğim. Selam. Merhaba.
Ay statik Ceylan dur bir.
Merhaba. Durmam.
Ya lütfen.
Pet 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 pet. Pet.
İşte buradasın.
Sen de mi?
<laughs>
Kaç kaç kaç. Ya bu çantayı kim almış? Leyla git şuradan. Kaç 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 kaç. Pet nerede? Bana bir mesaj gelmiş. Sürekli buradan gel. Ben şurada bir selfie çekeceğim. Ya. Kedimle. Selfie. Aynı müzikler çalıyor. Şuraya da bundan. Yok bu güzel değil. Sepet at. Hayır. Güzel bir efekt yapabiliriz. Ya bütün efektler paralı abi, bu ne? Ha, paylaş. Paylaş. Yohu. Yohu. Yohu ne? Sosyal medyaya bakalım arkadaşlar. Bakın buna bir like gelmiş. Buna 2 like. Buna da 2 like. Bakın yatarken <laughs> çekmiştim bunu. 2 like, 2 like. Aa, bu da 3 like. Ya miyavlayıp durma kedi. Bak, bakın arkadaşlar, benim evimde banyo yok henüz. Gideceğim başkasının evinden banyo yaptıracağım. Hayır ben çok ya of. Hayır burada banyo aramıyor. Başkasının evinde banyo yaptıracağım hayvanıma. Ama burası ev değil. Lense oradaydı, gördünüz mü? Leyla sen niye hiç konuşmuyorsun?
Arkadaşlar, bugün sizlerle Burada o yüzden burada ev tanıtımı yapmak istiyorum. Karşımda estetik Ceylan kendi
Evet. Bu arada ev tanıtımını ben daha dün yaptım. Ya nereye gidiyor? Beni yanlış girdi. Kedi. İntihar edeceğiz. Ben başkasının...
Burası benim
Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Benim kedim banyo yapmak istiyor ama benim kedimin banyosu yok. Evimde başkasının evinden banyo yaptıracağım.
Burada arkadaşlar tanıtılınca ekranlar değişiyor.
Sen ne arıyorsun burada?
Burası
Kaka. Dislike. Tane diye isim mi olur? Kediye banyo yaptıracağım. Banyo yaparken çok şeker alıyor. Leyla sen niye petine isim vermedin?
Aa, ismi
Ne iğrenç bir yatak. Ne iğrenç bir yatak. Buralar ne böyle? Ya ben gidemiyorum. Yatacağım. <laughs> Şöyle bir selfie çekeyim. Leyla bak. Bak böyle selfie çekeyim mi? Ya ne oldu? Kedi hemen gelmiş yahu. Hadi.
Arkadaşlar petimin adını gördüğünüz gibi Densiz 8 koydum.
Evet öyle koyacağım dün gece söylemişti bana. Tamam. Estetik cat ve estetik ceylan fotoğraf.
Evet, şimdi bir yerde selfie çekelim.
Çok fazla paylaşım yaptım.
Benim canım selfie çekmek istedi niyeyse.
Benim canım da istiyor. Ne olmuş? Ya benim telefonum niye yeşil? Senin ne renk? Bak kedi yatağı.
Benim telefonumun rengi.
Yok artık. Bu da ne? Bak Leyla bak 10.000 tane kedi yatağı almış. 3 tane.
<laughs>
Buranın sahibi nerede? Buranın sahibiyle konuşmak istiyorum. Kedi ne yapmış ya? Domuz yapmış kedi. Ha bu domuz mu? Leyla bu fark nadir bir hayvan mı?
Aynen, nadir bir hayvan. Unicorn.
Hayır domuz.
Unicorn. Baksana altında şey var. Renkli renkli kuyrukları var.
Belki kendi yapmıştır.
Kendi yapamaz onu.
Ya nereden biliyorsun?
Tamam gel yapayım. Gel, burada var mı öyle şeyler?
Hayır yapma. Belki nadide tür olduğu için öyle.
Arkadaşlar bakın. Burada var mı?
Arkadaşlar başka
Görüyor musunuz yani?
ev sahibi taneymiş. Gıcık kedi.
Ben bu arkadaşla selfie çekeceğim.
Bakın bak. Leyla bak selfie çekilen kadınla ne yapıyorum bak. Selfie selfie. Çekil şuradan diyor. Bak bak.
Evimde selfie çekeceğim.
Ya Rana ay Leyla bak.
Ay
Leyla bak. Bak fotoğrafını çektirmiyorum. Rahatsız ediyorum.
şey yap, kaka emojisi.
Tamam. Git şuradan kaka. Kaçtı. Kaçtı. Kaçma. Nereye gidiyorsun? Kaçıyor ya resmen. Bir şey söyleyecek.
Arkadaşlar şu anda Instagram'ım var ya. Oradan fake edeceğim. Bu benim evim gibi.
<laughs> Çok komik.
F kutu.
Bak kızı delirttim. Bak kızı delirttim.
Ay ne yaptım?
Dalga geçiyorum onunla bak.
Evet, işte burası benim evim gibi. Ama aslında benim evim değil.
Dislike kusmuk. Dislike kusmuk. Bakın arkadaşlar şu anda biriyle kavga ediyoruz. Bak o daha yazana kadar ben bütün emojileri... Kaka.
Ve çekiyoruz.
Pue.
Bu benim evim gibi.
Pue kusmuk.
Ben bir ev yapmak istiyorum.
Ama
Ama çok çok
bu nerede?
P p p p p p.
Bak kavga ediyoruz. Ya bu niye geldi?
Etiket olarak ne koyabilirim?
Ay ben yanlışlıkla kalp attım şu gıcıya.
Bir tane evi şu an
Kavga ederken diyor. Bak kaçıyor benden, gördün mü? Kaçarsın işte. Ay benim evime mi gidiyor? Pislik benim evime giremezsin.
ben bunu koymak istiyorum.
Arkadaşlar benim evim neresi? Bu ne? Bana ne? Benim evim çikolata yapmış eve. Evi çikolatalı yapmış. Benim evim yok.
Arkadaşlar.
Evim yok.
Arkadaşlar yükledim.
Oradaymış.
Bakın burada bir sürü şey var.
Bana 3 like falan gelmiş. Sana like gelmemiş mi?
Bende hiç like yok. Nasıl like geliyor sana?
Bakayım. Bilmiyorum. Benim 7 like'ım var. Evimi kimse ziyaret etmiyor. Bakın arkadaşlar biri balonumu çalmış mı?
Arkadaşlar sırf şeyim olsun diye, beğenim olsun diye kendim beğeniyorum.
Kedi git şuradan. Mama ye. Hayır su içme, mama yiyeceksin. Şaşkın. Mama ye. Ay hayır yanlışlıkla su içirdim. Su içmeyecek. Mamanı yiyecek. Şunun yemesine bak Leyla.
<laughs>
Evime gelsene.
Tamam, senin evin nerede?
Sonra bu yat, tamam mı?
Senin evin nerede kız?
Nereden bileyim?
Ha burada. Aa, çok şey yakın. Bak benimki burada. Seninki burada.
Biliyorum. Biliyorum. Aa iki. Aa, doğru.
Hemen gideyim.
Hemen ben kaçıyorum. Uyuyacağım.
Da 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 gördüm seni.
Ya hayır kedi çekil şurada. Biraz mahremiyet lütfen yani. Burada banyo yapıyoruz. Kedi niye banyoya girdi? Kedi niye banyodasın? Bak çantamla banyo yapıyor.
Çantayla banyo yapıyor. Ne kadar delice.
Ya kedi bir çekil şuradan.
<laughs> Kediye kızıyorum.
Ama gitmiyor. Ne çekil.
Ama gitti.
Arkadaşlar evimdeki her şeyi mahvedeceğim. Evimi yakabiliyor muyum acaba? Neyse boş.
Evet.